おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime yani Kemal. Bugün sizlerle efsane ötesi bir video ile yine karşınızdayım. Agam agalarla takılmacalar yaparken karşımıza Challenger'ların geldiğini fark ettik. Hem de karşımda V V var. Warwick matchup'ı zaten zorlu bir matchup. Artı üstüne de yani başınıza gelebilecek bütün Warwick'le karşı karşıyayken başınıza gelebilecek bütün kötü şeyler benim başıma geldi. Siz de izleyip görün neler yaptım, siz neler yapabilirsiniz, belki fikir edinirsiniz diye bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Çekişmeli, güzel, zevkli bir maçtı. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Benim kurt kimseye vurma hayvan.
Ne yapar?
Hayret. Alışılagelmişin dışı. Red'i var mıydı V V'nin üstünde pe? Blue'ya falan gelebilirim.
Kanka double, double buff'ı vardı ya.
Goy sütünü keselim kanka şunu.
Kanka V V bot deyip kendi ölüyor ama bir Aha. Nice.
Ölme. Öldü ya. V V neredeydi kanka, botta mı?
Bottaydı öldü kanka.
Şimdi uçarak gelmesi yok mu şuraya?
Ne yapayım ki kanka?
Çok güzel. Çok güzel be.
Yani oyunu oynamıyor kanka. Pusilik yapıyor. Yine var değil mi? Bekliyor ne yapıyor?
Aha, V V bu arada. <laughs> V V geliyor şuradan. Ulti attım adamın. Yerinden bile kıpırdamadı. Ultim de boşa gitti. Ben V V oynayacağım. Siksen öyle bir şans denk gelmez. Oyun adam Q atıyor, benim ultiyi dodge'lar. Şaka gibi ya. Altı olabilir kanka, X P'si varsa. Aa siktir, o Q nasıl tutmadı ya? Çok güzel be. Geliyor Musa'ya da doğru. Ultim beş saniye.
Bir daha
Reş ultisi geldi. Ben de geliyorum. Çok güzel.
Flash Ignite falan attı. Katar'ın ne Katarina'sı çocuk. Görünmezliği var. Görünmezliği atarsa. Word shutdown aldım. Çok güzel. Ultim var, azıcık canımı toparlarsam bir de gank atarım.
Oynadığı yere baksana adam anlamasın.
Gelirim de bana tek atabilir, benim canım hiç yok. Scuttle alan bir canım da olsundur o. Pink Ward varmış. V V geliyor kanka. Çalısını atarsa orada V V var muhtemelen. Çok güzel. W'm var daha. Baitleyebiliriz. Ananı V V cidden düzeltilmesi gereken hatalarla kaynar da oynayan mı yok bilmeyen abi ya. Böyle bir mekanik değil çünkü bu. Geliyor mid'e doğru. Flash attı. Double atacağım sana.
Yaptığı hareketi gördün mü ucubenin?
Adam ata bindi vay. Ah be U V V yayınsı olmar mı? Helal lan. İki eldir bir Nami var. Köy'e gitmemizi engelleyen. Agam ne kadar talihsizlik varsa başımıza geldi vallahi billahi sabahtan beri ya. Hydra'yı da bitirdik. Bu arada ağır yara alman itemim birazcık bitsin diye, hemen bitsin diye yani. Hiç goldumu çarçur etmemem lazım. Zaten bir sürü talihsizliklerle ilerliyor maç. Herhangi bir hatada sakata geliriz. Yani böyle çekişmeli maçlarda itemlerimi ne kadar erken çıkarsam, ne kadar erken güçlendirirsem kendi karakterimi, o kadar kazanma olasılığımız artar yani. Zaten bir hataya bakıyor maç. Valla çekişmeli de gidiyor. Seviyorsun yani bu stil maçları. Mid'e geldim.
Oy eş ultisi çarptı. Bu bang da mı atıcıydı be Karacavur. Ne aldırttırdın oradan oku. Helal oğluma.
Atsam ya Allah aşkına. Buna koydu.
Gayet güzel.
Kaç ignite atacağız?
Ben Q'yu da atmasam seni kesip de öyle ölecek. <laughs> Herif attığı oku tutturuyor. Oy Metagazos'un amcaoğlusuyla oyun oynar sanki. Bize hiç denk gelmez diye böyle eşler ısımcıyım vay. Flash'ım da var. Ejder Baron Carçurt alınca sıra ben evvela bir Scuttle'ı keser ısımcıyım. Bu arada fight might dönecekse hareket hızı katması babında yani. İlk evvel onu keserim Drake'e başlamadan evvel. Baron'da da aynı şekil. Flash ultim şunun bunun var. Aha nazar oldu herif Coin Legolas gibi okçuydu, ağlattı daha oku. Agam ağır yarayı ben çok mecbur kalmadıkça almıyorum Lee King'i ya. İtemlerimi geç çıkmama sebep olduğu için ve çok da O P bulmadığım için Lee Sin'e alındığı zaman takımda başkası alsın hısımcığım. Ben itemlerimi çıkıp kendi çarımı güçlendirmeye bakıyorum ama tabi tapta Aatrox, midde Vlad, jungle'da Hecarim, Carchurt varsa ya da Sylas, Mylas o zaman çekiyorum ama bir iki kişi için bozmuyorum bu ildi yani. Bu benim oyun stilim. Siz nasıl alıştıysanız öyle oynayabilirsiniz.
Bunlar challenger mı kanka bu oyun işte? Oğlum işte ne güzel ultiler atıyor ya.
Hiç güzel oynar ya.
Bot, bottaki adama fightladı. Neyse V V gelmedi anlaki yazacaktım da vazgeçtim.
Ve ve geberiyor ya gelip de bize.
Planaya.
on bir level kalmış. Ultim flash'ım şunun bunun var. Sende ulti var mı?
Aynı şekilde. Hı hı.
Ulti attı.
Oran aldık o zaman ya.
Olur. Ve ve şurada bir yerde.
Neyse bin sekiz yüz gold'um var, ölme yani. Gençler ölümün dansı da bitti bu arada. Ölümün dansı da bittikten sonra zaten bayağı bir tank oluyoruz. Tam yani şu stil kava kavaya ağız burun giriş, girişip adamlarla dövüşecek bu bildiğimizi çıktık. Ne yaptık? Bu matchup'ta geri düştük. Erken oyundaki talihsizliklerden ötürü. Ama gidip de inadına adamla bir versus bir deneyip keseceğim diye uğraşmadım. Farklı şekillerde kendimi toparlamaya çalıştık. Şimdi de dördüncü ejderi almaya gidiyoruz. Ejderlerle oyun kazanıyoruz yani bu kadar basit. İlla bir versus bir kazanacaksınız diye bir şart yok matchup'ta yani. Her zaman böyle mi olur? Olmaz tabi, eski videolarımızdan bilenler bilir. Rakipte V V olsun, Rammus olsun hunharca hezimete uğrattığımız maçlar da oluyor. Ama bu geri düştüğümüz maçlardan biriydi. Bence gayet kaliteli ilerledi yani. Smite atmalık cana düşmeden dışarı çıkıp V V iki ekleyeceğim.
Of, ben olacaktım burada var ya.
Vursa kanka. Bir an vurmayı bıraktı adam.
Anta.
Bu kadar basit. on numara bir oyundu. Ben yine hakkını verdiğimize inanıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın gençler. Seviliyorsunuz.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。